Evet, Haziran'ın ikinci haftasındayız. Yine bir alabalık avı kampındayız. Kamp alanımız, barajımız, botumuz. Arkadaşlarım uyudular. Ben kısa bir video alayım. Burada Ahmet hocam var. Burada İbrahim hocam var. Evet. Şurada sistemimiz var. Birazdan telefonlarda şarja takayım. Şurada kamp ışığımız var. Dört dalını da açtık. Aslında bir dal yetiyor da video resim çekeceğim diye dört dalını açtım. İleride çok kıymetli komşularımız var. İsimlerini açıklamamı istemedikleri için açıklamıyorum. Sosyal medyayı sevmedikleri için. Belki sosyal medyaya atarız.